Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fenerbahçe'nin Adana Demirspor ile oynadığı son 10 Süper Lig maçının büyük bir kısmını kazanmış olması ve bu maçlarda yüksek gol ortalaması yakalamış olması, onların bu karşılaşmaya favori olarak çıktığını gösteriyor. Ancak, Adana Demirspor'un Fenerbahçe ile oynadığı son 5 Süper Lig maçından 3'ünde puan almayı başarmış olması ve deplasmanda oynadığı ilk hafta maçlarında sıkıntı yaşamış olması, bu takımın da olası bir sürprize imza atabileceğini düşündürüyor. Fenerbahçe'nin evinde oynadığı açılış haftalarında genelde kazanması ve Adana Demirspor'un deplasmanda genellikle zorlandığı göz önünde bulundurulduğunda, bu karşılaşmanın Fenerbahçe'nin lehine tamamlanabileceğini düşünüyorum. Ancak, Adana Demirspor'un özellikle son dönemlerde Fenerbahçe'ye karşı daha dirençli bir duruş sergilendiğini de unutmamak gerekiyor. Öte yandan, iki takımın da gol yollarında genelde sıkıntı yaşamadığı düşünülürse, bu karşılaşmanın gol yönünden zengin geçmesi de olası görünüyor. Tahmin MS1 Wimp, 3.5 üst oran 1.63.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.